Hayal edin. Dünya artık tamamen sakin. Hiçbir sarsıntı yok, hiçbir bina yıkılmıyor, hiçbir fay hattı hareket etmiyor. İlk bakışta bu mükemmel bir senaryo gibi görünebilir. Sonuçta tarih boyunca büyük depremler milyonlarca insanın hayatına mal oldu ve büyük şehirleri harabeye çevirdi. Ama ya bu düşündüğümüz kadar iyi bir şey değilse? Gerçek şu ki depremler gezegenimizin hayatta kalması için hayati bir rol oynuyor. Eğer depremler hiç olmasaydı, dünyanın nasıl bir yer olacağını bilimsel verilerle birlikte keşfedeceğiz. Depremsiz bir dünyanın yüzey şekilleri nasıl olurdu? Hangi kıtalar birbirinden farklı şekillerde gelişirdi? İklim nasıl değişirdi? Okyanus akıntıları nasıl etkilenirdi? Ve insan uygarlığı bundan nasıl zarar görürdü? Bugün depremlerin sandığımızdan çok daha önemli bir mekanizma olduğunu göstereceğiz. Burası Absentia. Bilimsel komplo teorileri yaratarak bilimi daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Öncelikle depremleri doğru anlamak için gezegenimizin iç yapısını incelemeliyiz. Dünya durağan bir gezegen değildir. Aksine sürekli değişim halinde olan devasa bir sistemdir. Dünyanın çekirdeği yaklaşık beş bin yedi yüz santigrat derece sıcaklıkta erimiş demir ve nikelden oluşur. Bu aşırı sıcak çekirdek üzerindeki manto tabakasında dev konveksiyon akımları oluşturur. Mantonun hareketi yer kabuğunu oluşturan dev tektonik plakaları sürükleyerek sürekli bir döngü yaratır. Dünya yüzeyinde şu anda yaklaşık on iki ana tektonik plaka bulunmaktadır ve bu plakalar yılda ortalama iki ila on santimetre hareket eder. Bu hareketler yeryüzünün sürekli olarak şekillenmesini sağlar. Ancak bu hareketler durursa dünyamız nasıl bir yere dönüşürdü? Eğer depremler hiç olmasaydı, yeryüzü büyük ölçüde farklı bir forma sahip olurdu. En büyük değişiklikler kıtaların şekillenme biçiminde, dağların varlığında ve okyanusların oluşumunda görülürdü. Bugün gördüğümüz en büyük dağ sıraları tektonik hareketlerin doğrudan sonucudur. Himalayalar, Hindistan plakasıyla Asya plakasının çarpışması sonucu oluşmuştur. Bu çarpışma hala devam etmektedir ve Himalayalar her yıl yaklaşık beş milimetre yükselmektedir. Alpler, Afrika ve Avrupa plakalarının sıkışmasıyla ortaya çıkmıştır. Kayalık Dağları ve Ant Dağları, Pasifik plakasıyla Amerika kıtasının çarpışması sonucu meydana gelmiştir. Eğer tektonik hareketler durursa bu dağlar zamanla aşınarak birkaç milyon yıl içinde yok olabilir. Çünkü dış kuvvetler, yani yağmur, rüzgar ve buzullar sürekli olarak yüzeyde aşındırıcı bir etki yapar. Şu anki dünyada Everest sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre yükseklikte ve her yıl biraz daha yükseliyor. Ama tektonik hareketler durursa Everest birkaç milyon yıl içinde tamamen düzleşebilir.
Bu durum sadece dağlar için değil, yeryüzünün genel yapısı için de geçerli olurdu. Dünyamız büyük ölçüde düz ve alçak bir araziye sahip hale gelirdi. Tektonik hareketler, kıtaların hareket etmesini ve yeni okyanusların oluşmasını sağlar. Bugün bile kıtalar hareket halindedir. Afrika kıtası Arabistan'dan yılda yaklaşık iki santimetre uzaklaşmaktadır. Eğer bu hareket devam ederse on milyon yıl içinde Kızıldeniz bir okyanusa dönüşebilir. Büyük Rift Vadisi Afrika kıtasını ikiye ayırmaya başlamış bir bölgedir. Eğer bu süreç devam ederse gelecekte burada yeni bir okyanus oluşabilir. Ancak depremler ve tektonik hareketler durursa bu oluşumlar tamamen sona erer. Yani yeni kıtalar oluşamaz, okyanuslar genişleyemez ve yeryüzü büyük ölçüde durağan hale gelir. Okyanus tabanları da sürekli olarak değişmektedir. Denizaltı dağları ve volkanik sırtlar tektonik hareketler sayesinde oluşur. Peki ya bunlar olmasaydı? Atlantik Okyanusu genişleyemez ve yeni okyanus sırtları oluşamazdı. Deniz tabanındaki sıcak su çıkışları kesilir ve bu da okyanus ekosistemlerini çökertirdi. Deniz akıntıları değişirdi. Örneğin Gulf Stream sıcak su akıntısı Avrupa'nın bugünkü ılıman iklimini sağlamaktadır. Ancak tektonik hareketler durursa bu akıntılar zamanla bozulur, İngiltere ve Fransa bugünkünden on santigrat derece daha soğuk hale gelebilir. Bu değişiklikler tüm dünyada büyük ekolojik sorunlara yol açabilirdi. Depremler yalnızca yer kabuğunu şekillendirmekle kalmaz, aynı zamanda atmosferin yenilenmesinde ve iklimin düzenlenmesinde kritik bir rol oynar. Volkanlar, karbondioksit, su buharı ve metan gibi gazları atmosfere salarak gezegenimizin sıcaklık dengesini korumaya yardımcı olur. Ancak depremler olmasaydı volkanik aktiviteler de büyük ölçüde azalırdı. Bunun sonucunda nemi olurdu? Atmosferdeki sera gazları azalacağı için gezegen yavaş yavaş soğumaya başlardı. Volkanlar stratosfere sülfat aerosolleri salarak iklimi doğal olarak dengeler. Ancak bu mekanizma ortadan kalkarsa iklim ani dalgalanmalara açık hale gelebilirdi. Mars gibi atmosferi ince ve kuru olan gezegenler, volkanik hareketliliğin düşük olduğu yerlerdir. Eğer dünya da tektonik olarak durağan hale gelirse, atmosferimiz zamanla incelerek yaşama elverişsiz hale gelebilir. Tektonik hareketler deniz tabanındaki sıcak su çıkışlarını ve okyanus dolaşımını düzenler. Peki bu durduğunda neler olur? Küresel okyanus akıntıları zayıflar ve kutuplardan sıcak bölgelere olan ısı transferi kesilir. Avrupa'nın büyük bir kısmı yoğun buzlanma yaşayabilir. Sahra çölü gibi bölgelerde yağış miktarı önemli ölçüde azalabilir. Sonuç olarak gezegenimiz hem soğuyabilir hem de kuraklık riskiyle karşı karşıya kalabilir. Bu değişiklikler göz önüne alındığında depremler gerçekten kötü mü yoksa dünya için vazgeçilmez mi?
Depremleri kötü gösteren tedbirsiz insanlık mı, yoksa doğal yaşamına devam etmeye çalışan dünyamız mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Depremsiz bir dünya gerçekten daha yaşanabilir olur muydu? Yoksa biz farkında olmadan doğanın en önemli dengesini mi kaybederdik? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki bilim yolculuğunda görüşmek üzere.